Acrobat'ı kullanarak web sayfalarından ya da sitelerinden PDF dokümanları oluşturabilirsiniz. Acrobat'ın bu özelliği içerisinde dilersek web sayfalarının tamamının ya da seçtiğimiz bölümlerin PDF'e dönüştürülmesini sağlayabiliriz. Bunun yanı sıra Acrobat web sayfası içerisinde bulunan video, ses, flash animasyonu gibi etkileşimli öğeleri de kendi içine alacak ve kullanılabilir şekilde size PDF içinde sunacaktır. Acrobat uygulamasını bilgisayarımıza kurduğumuzda bu uygulama tarayıcı içerisine bir eklenti olarak yüklenir. Bu eklentiyi tarayıcınızın içindeki araç çubuğu içerisinde ikonlarından ve butonlarından tanıyabilirsiniz. Bu sayede tarayıcınızla PDF'e dönüştürmek istediğiniz web sayfasına ulaştığınızda bu sayfayı kolaylıkla PDF dokümanına dönüştürebilir ve paylaşabilirsiniz. Acrobat eklentisiyle birlikte web sayfasının tamamından ya da belli bir bölümünden PDF oluşturabilirsiniz. Belli bir bölümden PDF oluşturmak için araç çubuğundaki Select butonuna basarak seçmek istediğiniz alanı seçerek PDF içerisinde oluşturulması için ekleyebilirsiniz. Birden fazla alanı seçmek için Shift tuşuna basılı tutabilir ve böylelikle birden fazla öğenin PDF dokümanınız içerisine eklenmesini sağlayabilirsiniz. Evet, tekrar ediyorum. Bu alanı seçtik. Aşağıdaki alanı seçtik ve birden fazla alan PDF dokümanımızın içine eklenmek üzere seçildi. Dokümanımızın tamamının PDF'e dönüştürülmesini istersek Select seçeneğini kaldırıp Convert menüsü altından Convert Web Page to PDF, web sayfasını PDF dokümana dönüştür seçeneğini seçerek PDF'i kaydetmek istediğiniz yeri seçip kaydet butonuna basarak PDF dokümanının oluşmasını sağlayabilirsiniz. PDF dokümanı oluşturulduktan sonra Acrobat bize bu sayfa içerisinde, daha doğrusu bu PDF dokümanının içerisinde Adobe Flash nesnesi bulunduğunu, bir multimedya öğesi olan Adobe Flash nesnesi bulunduğunu ve bu nesneyi oynatmak isteyip istemediğimizi sormaktadır. Oynat butonuna basarak, play butonuna basarak bu içeriğin PDF içerisinde aynı web sayfasında olduğu gibi oynamasını sağlayabiliriz. PDF'e dönüştürülen bu web sayfası içerisinde hareket ettiğinizde karşınıza çıkan tüm linkler aktif ve çalışan linklerdir ve bu linklere tıklayarak tarayıcınız içerisinde bu linklerin açılmasını sağlayabilirsiniz. Bunun yanı sıra PDF dokümanlarını Acrobat yazılımı içerisinden de ayarlayabiliriz. Var olan dokümanı kapatıyorum ben ve File menüsü altından Create PDF From Web Page seçeneğini seçerek PDF oluşturmak istediğim web sitesinin adresini URL bölümüne, Capture Multiple Levels altına da eğer bu web sitesi altından birden fazla seviyedeki linkleri almak istiyorsan bunu seçerek ya da eğer alacağın site çok büyük değilse tüm siteyi alarak sitenin bir PDF'ini oluşturabiliyorsunuz. Ben tek bir seviye alacağım. Create butonuna basarak PDF'in oluşturulmasını sağlıyorum. Öncelikli olarak Acrobat PDF içindeki varlıkları download ediyor, bilgisayarımıza yüklüyor ve daha sonra bunları PDF dokümanın içinde birleştirerek bize göreceğimiz dokümanı oluşturacak. PDF dokümanı oluşturulduktan sonra yine daha önce olduğu gibi Adobe PDF, Adobe Acrobat size bu PDF dokümanı içerisindeki zengin içeriğin ya da multimedya içeriğinin oynatıp oynatılmamasını istediğinizi soracaktır. Play butonuna basarak bu içeriğin oynamasını sağlayabilirsiniz.